Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yirmi iki bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. on iki bin liralık bir alımla başlayacağız bugün. Hedefimiz yüksek. iki haneli kasamızı üç haneli kasalara çıkarmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bilmiyorum, göreceğiz. Bu arada canlar, dost kötü günde belli olur diyoruz. Ve kanalım sıkıntılı olduğu için şu anda bir beğeninizi bekliyorum efendim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Cansınız. Var olun, sağ olun. Çok güzel combo da şuraya insan evladı gibi çarpan atsan ölür müydün acaba sevgili Bonanza? Ay ay. Şöyle ilk elden güzel bir çarpan atsaydı oraya. Katlasaydık tertemiz ha. Defolup gitseydik. Güzel olmaz mıydı be? Neyse, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı böyle bitirmemen lazım. Burayı böyle bitirirsen sıkıntı büyük. Ay yeşil lan. Yeşil lan oğlum. Evet, çok güzel bir zort alımla başladık. Berbatsız on dört ile devam edeceğim. Olayın harbiden zort alımla başladık. Çok zarar. yedi yüz liram kaldı. İnşallah patlatmaz. Güldüğüme de bakmayın. Az sonra patlatırsa çünkü bu video bilmiyorum. Klavyesiz devam edebilir yani. Güzel. Üzüm mavi güzel. Erik lan. Harikasın be. Üzüm muz. Muz şimdi. Araya kıyıya bir tane de atsaydın. Yeşil meşil güzel. Güzel oğlum. Bu kadar. Ana paramı çıkardım. Üzerine karımı da koydum. Cıncıks. Güzel. Zararından sonra all in yapmamız ilk defa bir işe yaradı. yüz yılda bir de olsa güzel abiciğim. Devam ediyoruz on dört ile. Gene bir on dördü kasamıza bırakalım. Oyun zaten illaki bir, bir bin lira dokuz yüz lira öder diye düşünüyorum. İkinci on dördümüz var zaten. O yüzden şöyle bir on dört daha alıp kafamızı rahatlatabiliriz bir tık. Güzel bir jelibon lan. Allah'ım jelibonlar bugün çok geliyor ha. Jelibon bugün çok göreceğiz gibi. Jelibon bugün harbiden mesaiydi. Jelibon bugün bol bol. Kalp mi lan? Vallahi kalpte. Çarpan. Ha, yakıştı mı? Yakıştı mı sana sorarım. Yeşil tekte kaldı kanka. Yeşili çekse yukarıdan. Anasını avradını atsa bir on çarpan var ya. Direkt zırrenk diye koyacağız, geçeceğiz de. Kalp patlattığımız elde money back atamadık. Çok güzel abi. Ana kasadayız hala. Ne ileri ne geri. Daha doğrusu bir geri bir ileri.
Şeker jelibonu kesiyor. Ya sıkıntılı mısın be oyun? Vallahi sıkıntılı mısın ya? Bazen o kadar yoruyor ki abi. Bazen o kadar yoruyor ki bu Bonanza beni, anlatamam size ya. Çile ya, yemin ediyorum benim küçük bir çilem bu ya. Güzel karpuzu da ver. Allah cezanı vermesin. Neyse. Neyse güzel, en azından bir money back attık ya, bu da bir şey. Parayı cebe koyduk. Daha iyi değerlendirebilirdik elliyi de. Neyse, yapacak bir şey yok. Ver lan bir tane muz, sonra bir tane de çarpan at ya şuraya. Çare oğlum be. dört çarpan. Güzel karpuz. Yüksek çarpan, evet. İşte bahsettim bu be. Güzel. Yeşillere bak. Ay. Yeşiller, yeşiller. Alttan bir şey çeksem yeşil gelecek. Güzel. Güzel baboli, güzel. Kasa kırk K. Hatta kırk K'nın üzerinde. Güzel, başarılı. Sevdi. Devam aynısından bozmuyorum. Güzel, fena şey yapmadı. Yani fena ilerletmedi on dört. O yüzden şu on dörtte bir zorlamaya devam edelim bakalım. Gene jelibon gelecek. Allah çarpan! Attığı çarpanlara bak. Kafayı yersin. Neyse money back. Harbi kafayı yersin kanka. bin beş yüz takla ikişer üçer çarpan attı. Ucube midir nedir ya? Lan tam vuracağız. Tam vuracağız. Kesiyor bak. Önümüzü kesiyor. Adi şerefsiz ya. Altı çarpan. Allah seni top etsin. Lan diyorum ya, tam vuracağız. Önümüzü kesiyor şerefsiz ya. Hadi lan. Hadi lan. Vur şuraya güzel bir iddia ya. Ya iyi diyemeyeceğim bu ile ya. altı K, altı K güzel bir kar olabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Risk ettiğim tutar on dört. Yani benim bu ele iyi diyebilmem için en azından bir iki x vermesi lazım ya. Bir yirmi sekiz K yapması lazım ya. Jelibonlara bak. Bak şimdi çarpanları büyütüyor. Niye? Combo yok çünkü. İyi. dört şekerle gelmesi güzel oldu. sekiz K aldık buradan. Çiçek. Güzel. Çarpan da iyiydi. dört şekerle de çarptık. Güzel bir kazanç. Olur. Şimdi mavi, karpuz, hiçbir şey. Tamam. İyi güzel bir on K'mız var. on tane de spinimiz var. İlla bir dört K toparlarız herhalde bir on spinde ya. Bir money back atarız canım. Ya şurayı en azından kaç kasa şu an? elli falan işte bu alımla beraber. Ortalama desek. Ya şurayı bir yüz K yapsak iyi diyebiliriz ya. yüz K okey denilebilir ya. Oyun nereye gitti? Alo. Heh. Bir an çok korktum. Gidecek diye.
on iki beş yüz. Hadi be oğlum be. Bir hit lan. Hadi bir hit lan. yüz K be. Anlaşıldı. O el bu el de değil. Money back'i oynuyor ya. Tamam. bin lira zarar. Tamam okey. Olabilir öyle şeyler. Şöyle büyütmeye başlayalım ufaktan. Madem üç haneli rakamlar istiyoruz, o zaman güzel rakamlar vurmamız gerekecek. Mecburen. Ve biraz galiba risk almak zorunda kalacağız gibi. Oyun çünkü kapatıyor gibi kendini ya. Güzel. Karpuz, elma olur aslında da. Hiçbiri, hiçbiri abi. Jelibon atsam buraya. Bir de insan gibi çarpsam var ya. Güzel jelibon alacağım da. At şuraya bir çarpan ya. Of of. Ya kesiyor abi, kesiyor. Çarpanı, çarpanı kesiyor. Atmaması için çıldırıyor oyun ya. Direniyor şu an ya. Money back'le kafayı bozdu var ya. Hayır çok güzel abi. Kombolar var ya. Gerçekten çok güzel. Bak oyun açık gibi ama herhalde bana değil anasını satayım. Ben anlamadım ya. Bak düşük taklaya nasıl atıyor çarpanı görüyor musun? Düşük taklaya atarsın anasını satayım. Ufak ufak veriyor ya. Büyütmüyor. Büyütmüyor yani. Büyümeme izin vermiyor. otuz beş oluyorum. Ana parayı bıraktım içeride. Çare olduğu gibi bastım yani. Ödemezse artık C-, ufak bir cinnet hali gelebilir. Gerçekten az buz basmadık oğlum ya. Vallahi az buz basmadık ya. Alımların hepsi büyüktü. Hiç, yani tek haneli alım yapmadım. Patla artık be oğlum be. Ucubenin lüzumu yoktu oğlum. Ya erik, karpuz herhangi bir şey. Hadi lan elma sonra da erik. Güzel. Yeşil ver. Ah be. Muzdan kesti de güzel. Takla büyük. Sonunda büyük çarpan. Sonunda büyük çarpan. Gözlerim yaşardı. Yemin ederim gözlerim yaşardı ya. Sonunda attın yani. Sağ ol ya. Vallahi teşekkür ederim. yüz yıl sonra gelen büyük taklaya büyük çarpan. Sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler. Oyna da şurayı bir yüzleyelim lan. Oynar mı sizce? Bana hiç oynar gibi gelmiyor da. elli altı, yetmiş altı. Hmm. kırk beş be. kırk beş be. iki x versin. Bak iki x versin, doksan versin, defolup gidelim. Cincik gibi vurup çıkalım.
Hadi. Hadi lan oğlum. kırk beş hiç edersen var ya. Hayatımda duymadığım küfürler ederim sana ya. Oy, çarp burayı beş K oğlum. Güzel. İyi değil ama yeter. İdare eder. Güzel. Güzel. Kasa yüz K üzeri. Oraya var ya bir yirmi x otuz x atsaydı. Ananı avradını. Şerefsiz ucube ya. Neyse güzel abi güzel. Fena değil. yüzün üzerinde kasamız. Gayet güzeliz. İstediğimiz yerlerdeyiz. üç haneli rakamlara çıkmış bulunmaktayız. O yüzden salabiliriz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.